Buraya hop buraya. Başım döndü vallahi.
Çok enerjimiz var Çıt Çıt teyze.
Madem öyle, hadi bir koşu tavan arasına gidin de benim oklavamı bulup getirin. Enerjiniz boşa gitmesin.
Tamam anne.
Ay!
Oo, burası ne kadar karanlıkmış böyle. Ha.
Annemin oklavası nerede acaba?
Ha. Ha? Bak, burada mutfak malzemeleri var. Kesin bu kutunun içindedir.
Bakayım.
Ha, bu değil, bu değil, bu da değil. Buldum, bu. Hadi inip oyun oynamaya devam edelim. Hoppa. <laughs>
Tamam. Ha? Vay canına. Bu da ne?
Ha?
Bir madalya.
Ha? Madalyama bakayım.
Üzerinde de babamın resmi var. Sence bu madalyayı nasıl kazanmış olabilir?
Kesin bir spor dalındandır. Ödüllü sporcu Babişko. Harika. <laughs>
Demek ki babam başarılı bir sporcuymuş.
Hı hı.
Muhteşem.
Ve Babişko'dan yeni bir rekor. Bu rekoruyla Babişko birincilik kürsüsüne çıkıyor ve altın madalyayı alıyor.
<laughs> Sporcu olmaya karar verdim Zeytin. Bir sporu süper yapıp babam gibi ben de madalya alacağım.
Hı? Bu harika bir fikir Limon. Ben de senin antrenörün olurum.
Aa, tamam. Hangi sporu yapsam acaba?
Bakalım bu konuda çok ama çok yetenekli misin?
Umarım öyleyimdir. At bakalım topu. Oy, ay, oy, oy.
<laughs> Gol! Gol!
Tamam, tenis olsun o zaman.
Uy.
Aa,
Teniste kesin çok iyisindir canım.
Ha, ha?
<laughs>
Vurdum, vurdum, vurdum. Vuracağım, vuracağım, vuracağım.
Oh, oh, ay. Oy, ay, ay. Limon, istersen vazgeçelim.
Hayır, ben eminim. Kesinlikle çok iyi yaptığım bir spor dalı var. Sadece henüz hangisi olduğunu bilmiyorum.
Angard!
Hissediyorum. Bu sefer başaracağım sanki.
Bunu becerebileceğine eminim. Hem golf çok eğlenceli bir spor.
Bence de.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ha? Ay.
Gitti golf topum.
Kesin senin sporun bu Limon. Sırıkla atlama. Bak göreceksin. Kesin bu.
Emin misin?
Eminim. Hadi Limon, göster kendini. Hadi hadi.
Aa, Limon, ne oldu? Neden suratın asık tatlım?
Nasıl olmasın babişko? Senin gibi bir sporcunun kızıyım. Ama hiçbir sporu beceremiyorum.
Benim gibi mi? Sporcu mu? Ha?
Evet, sabah tavan arasında madalyanı gördüm.
<laughs> Baban o madalyayı bir spor dalından almadı ki Limoncum.
Peki neden aldı?
Şeyden, bir tür zeka oyunu diyelim.
Satrançtan mı?
Şey, evet, onun gibi bir şey işte.
Yazlıktaki tavla turnuvasını kazanmıştı baban. O gördüğün onun madalyası.
Ha.
<laughs> Hadi bakalım kemik. Hoppa! Evet, işte bu. Öğren de gel.
Sahi mi babişko? Yani başarılı bir sporcu değil miydin?
Tavla da bir nevi spor sayılır.
Hı hı.
Tamam, belki iyi bir sporcu değildim ama iyi bir tavlacıydım. Bileği az çalıştırmadım o turnuva için.
Sana uygun sporu buldum Limon. Boks.
Boks mu?
Hı?
Yok yok, biraz dinlenmek istiyorum.
<laughs>